Evet kankiler, hepinize Cabal'dan selamlar. Bugün Epaulet of Dead B bir F rehber çekeceğim de yeni halde. Fiyat uçmuş abi, sekiz yüz otuz üç K ve dokuz tane var bundan. Hani biraz yüksek geldi bana. Yenilendiğinden beri herhalde çok giren var. Buraya bakalım, B M. Kilyan'ı düşürdüğümüz B iki F B M olmuş. Oha. Şimdi geldim kapısına, itemlerde herhangi bir değişiklik var mı? Yok gibi. Aynı itemleri atıyor az çok. Kaç dakikada bir elli bitirmişler. Skor onlardaymış. Her şey aynı. Bir tek map değişti. Birkaç kutu azaldı. Birkaç tane boss mos değişti. Mesela ilk başta şuralar çıkıyor. Hemen şunu açalım. Üstüne hiç mercenary falan da yok. Bu arada benim mikrofon skill barı kapatıyor. Şu tarafa alacağım. Biraz şeyi güzel olmuş. Yani keserek gidiyorsun ve hani bana tam uygun bir yer ya. Böyle toplu mob var. Şimdi şunları kestik. Kapıya geldik. Kapıyı kırdık. Şimdi bunlar geliyor. Gene bunları kesiyoruz. Hepsini kesmek gerekiyor anladığım kadarıyla. Bakayım. Aynen. Hepsini kestik. Heh, geldi. Aynen. Hepiniz, hepsini kesmek lazımmış. Birinci kutumuz bura. Işınlanıyoruz. Buraya geldik. Kim gelecek? Ha, lady'ler geldi. Tamam. Screamer'ları ve şeyleri başa almışlar. Bunlar geliyor. Bunları kestikçe bak şuradan bazıları geliyor ha. Şunu da kesen buradan da bir grup gelecek değil mi? Aynen. Bunları kesiyoruz. Sonra diğer boss gelecek büyük ihtimal. İyi, moblar toplu olduğu için drop'u falan da güzel ya. Werewolf geldi. Bir tık zorlaşmış. Werewolf'e ben iki atardım. üç attık ya. Benim anladığım. Tamam mı burası? Aynen. Niye artık sekiz yüz K'nın olduğunu anlayabiliyorum. Şey de pahalıdır ya bunlar pahalıysa. Astral Squad. Oğlum bu ne lan? Güzel güzel şeyler atıyor lan. Bunları kırıp materyalleri ben okuturum ya. Burada boss geldi. Boss'un yanında dört tane koruma gelmiş. Ya bunları niye alamadım? Niye alamıyorum? Full mü? Kır bakayım şunları. Kır bakayım hızlıca. Hop devam ki. Buradaki portaldan geçiyoruz. Bir P M daha açacağım. Ha, bunlar var. Boss gibi bir şeydi ya. Küçük mini boss'tu bu. Buna K çıkartıyorduk. Kapıyı açıyorduk. Bunlar geldi. Gelin bakayım. Şu kapteyni mi keseceğiz? Kapteyni kesecekmişiz. Bu arada dungeon süresine bakmıyorum. Bazen durduğum çay may içiyorum. Hani yoksa bura üç dört dakikada biter. Yeni haliyle onu denedim. Hatta B iki F de aldım. Bura bittikten sonra onu da belki videosunu çekip videosunu yaparım. Çok üşenirsem başka bir gün. Şimdi burada flash golemleri kesiyoruz da bunları kesip devam edebiliyorduk ama bekliyoruz. Bir tane daha geliyor çünkü. Aynen. Ekstra kutu için. Drop şeylerini en son göstereceğim size. Bir tane daha keselim. Ben sevdim ya. Yeni buraya buraya gireceğim ben ya. Burada para var. Hissettim. Bu ne? Kitapla konuştum. Ee, bu ne? Kimsiniz lan siz? Bu, bu yanlış görev. Böyle bir şey yoktu lan. Ben burayı bitirdim. Böyle bir şey yoktu.
Bilmiyorum o gerekli miydi tam bilmiyorum. O gerekli olmayabilir millet ya. Yanlış kesmiş olabilirim. Kutu çıktı bir tane de onları kestiğim için yalnız. Onları kesin eğer. Çantam dolu bu arada. Şunu bir... Aha bak şeyleri kestim. Mobları kestim. Gene Legacy chest çıktı. Ee, hızlıca şunları bir kıracağım. Mergep gel buraya. Ben ona bir yandan vurayım. Abi biraz kolay olmuş lan bu da. Fazla kolay değil mi lan? iki dakikada video bitti. Vallahi bitti. iki dakikada bitirdik. Hani eskiden gene bir anlatım anlatım oluyordu da anlatacak bir hiçbir yeri kalmadı. Dümdüz koştuk, mobları kestik, bitirdik. Sadece şuradaki bir kitapla konuştum. Bir daha girsek mi ya buraya? Buraya bir daha girebilirim ben ya. Ben sevdim burayı. Abi rehber değil. Resmen hızlı D G videosu oldu. Ne attığına şöyle bir bakalım. Ben yalnız benden geçti burası. Ben sevdim burayı. Şimdi bir tane Force Core atmış. Disklere geleceğiz. Upgrade Core Medium, Upgrade Core Medium, Upgrade Core Medium, Upgrade Core Medium, Upgrade Core High. üç, altı, yedi tane mi core aldık? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane core aldık. Şimdi kaç dakikada bitirdim? Yazıyor mu ben? Ee, benim bitirdiğim daha yazmıyor tabii ki de. Muhtemelen bir üç dakikada dört dakikada bitirdik. Hatta üç dakikada altı core. Yani dakikada iki core alıyoruz buradan. beş yüz K desek dakikada bir M falan kasıyor. üç dakikada üç M. bir M giriş maliyeti de iki M. Hadi giriş kağıdını kendimiz şey yaparız. Astral School ne kadar bilmiyorum. Ona bir bakayım. Hop yan çara geçtim. Oradan B bir F aldım. Bankaya attım. Şimdi bu çara gireceğim. Bunun bankasını alacağım. Böylece hem premium yok <laughs> hem yürümüyorum. Mis gibi şey yaşıyoruz. Ha. Hayatı bedava yaşıyoruz. Hemen alıp girelim. Bu sefer süreye oynayalım. Biraz hard oynayalım. Tamam mı? Ee, tekrardan ben şunu da belirtmek isterim. Buradan ben daha önceki zindanlardan iki kere Arda'da Slot Extender Medium, iki kere de Arda'da C R iki aldım. Parayı kırdığımız zamanlarda, ha, güzel zamanlardı. Bu sefer de videoyu kesmeyeyim ya. Direkt zindanı beraber atalım. Hiçbir şey yapmayayım. Ee, buralar direkt böyle bitiyor. Bunları kesmeye gerek var mı tam bilmiyorum. Bakalım hemen. Kesmeye gerek yokmuş bu arada. Aynen. Yalnız çok çok chicks chat dungeon olmuş ha. Ben buraya dönerim. Yeni main'imiz belli. Biraz da bize Astral School'u ucuzdan satan bulursak ben buraya dönerim. Şöyle tık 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 tık. Ne güzel açıldı lan kapı. Kapı da güzel açılıyormuş ha. Şöyle gelelim. Ya daha da toplu vurabilen bakıyorum şöyle bir şey yok değil mi? Dark Mage'inki aynı. Warrior'unki falan şeyli. F A'nın belki bir tık daha burada F A şey olabilir. Hani bizim damage bölünmüyor da F A'da şey oluyor ya. Daha büyük range'i var fakat hasar bölünüyor. Bizde hasar da bölünmüyor ama range bir tık düşük kalıyor. Bir tane core aldık. Bir dakika geçti şu ana kadar.
Hmm, siz niye oradasınız lan? Hayda, orada boss varmış bu arada. Red Tooth varmış. Kesince bitiyor direkt. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Ne oluyor lan? Bu arada kimse de demiyor ki buff atmadın diye. Aa, buff değişti değil mi? Doğru. Ben, ben yeni giriyorum ha bu arada. O güncellemeden birisi düşünün halime. O güncellemeden bu yana ilk dungeon'ı. Harbi diyorum. Bir buçuk aydır. iki aydır belki ilk zindan. Şunu basacağım bu arada. Gelin lan flash golemler. O gelmiyor mu lan? Yalnız harbiden çok güzel yapmışlar da B M bitti. Hayda. Şunları hemen bir şey yapalım. Crash zombilerin hepsini kesiyoruz mu? Aynen kesiyormuşuz. iki dakika geçti. Normalde map part'ı ben dört dakikada bitiriyorum. Bura map part'tan daha erken bitecek gibi böyle giderse. Yani buraya daha çok dönerim. Oo. Kollara bak be. Tamam, bitti mi bura? Bitti mi? Yok. Şunları kırmam lazım. Kırılın hemen. Osmium ve Shadow Titanium atıyor gene. Tamam, alabilir miyim? Tekrar şu kitapla konuşacağım. Şuradakileri keseceğim. Bu güzel olmuş ha. Böyle ince bir şey görevi koymaları. Bunu da bir kes bakalım. Hadi. Bir tık geç kestik onu ya. B M yetişir mi? yirmi saniye. Harbiden üç dakikada falan bitiriyoruz. Hani birazcık B M üçü uzatsam iki B M ile biter. Yani B uzatmalı B M ile bitiririm ben burayı. Bir de item kırmayla falan uğraştık. Çantam şu an full. Duruyor ha. Bitti mi Merge hepsi ya? Gel bakayım. Bunları da bir kıralım. Ve bitti. Tamam, bu kadar. Şunu da almak istiyorum. Oy, Merge hep yüzü at. İyi, yan çarlardan birine takarım. Hop tık. Şimdi şunları da bir kıralım. Ne atmış bakalım bir. Yaklaşık olarak şimdi ben çık gir yaptım bir de. Bu yüzden rahatça korları sayabileceğiz. Onun bakımdan da iyi oldu. iki, üç, dört. dört tane kor atmış bu seferde. Bir tane de Sealet Mergep atmış. Bu ne kadar satılır bilmiyorum. Herkeste vardır da koleksiyona atabiliriz belki. Bir sürü lazım oluyordu. Başka onun yanında şöyle bir atan ne var? Dayı katan atmış. Çöp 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 çöp.
Yok. Elle tutulur bir şey atmamış da üç dakikada bitiyor. Saatte yirmi tane girebilirim. İyi de para bırakıyor. Yani bir M O alıyoruz. Nereden baksan iki kat üç kat kar yapabiliyoruz. Hatta şu sattıklarından şu Astralcore, Material Core'ları sayarsak daha fazla edebilir. Bunun yanında iki slot item şansımız var. Benden B bir F'lik bu kadar. Bir sonraki bölümde direkt B iki F yaparız. Diğer Cabal videolarını ve bir sonraki B iki F videosunu kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Cabal serisini destekliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölüme görüşmek üzere.
And on and on we'll go.